Fikriye,
Hı.
ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Otur anneciğim sen, ben toplarım.
Senin neyin var? İki çift laf etmedin.
Taksideki müşteriler. Adamın canını sıkıyorlar tabii. Her türden insan biniyor işte ya.
Ay ne var bunda Turgut? İşin bu senin. Ne yapacaksın? Müşteriyi seçip eve mi getireceksin? Evde mi besleyeceğiz ayol?
Senin bu lafların yok mu? Ama bildiğin gibi değil be Fikriye. Psikopatı biniyor, ukalası biniyor, kendini beğenmişi biniyor. Yok ya yok. Bu iş bana göre değil aslında ya neyse.
Ne yapacaksın? O zaman yine uzun yola gideceksin madem.
O defteri kapattım ben Fikriye. Sizi bırakıp hiçbir yere gitmem artık.
E o zaman şikayet etmeyeceksin Turgut. Bak kızın üniversiteye başlayacak inşallah. Bunun giyimi var, kuşamı var, masrafı var. Ben bu koltuklardan sıkıldım, bunları değiştirmek istiyorum misal. Al geldi ikinci mahkeme suratlı. Senin neyin var?
Üniversite dedin de sınav çok iyi geçmedi.
Bunun için mi canını sıkıyorsun sen? Bırak Allah aşkına Figen. Olmadıysa olmadı. Herkes üniversite mi okuyor? Kızım canın ne istiyorsa onu yap. Çalışmak istiyorsa çalış, istemiyorsa otur evinde. Keyfin bilir. Tamam?
Aferin Turgut. İşte böyle babalık yapılır. Lafa bak. Yok öyle şey kız. Gerekirse dershaneye gideceksin. Kazanacaksın üniversiteyi.
Anne dershane mi kaldı? Kalktı dershaneler.
E kalktıysa o zaman özel hoca ne gerekiyorsa o. Baban gerekeni yapacak değil mi Turgut?
Tabii.
Okuyacaksın, meslek sahibi olacaksın kızım. Vallahi hakkımı helal etmem.
Ya ben de istiyorum da. Üf, İşte.
Kızım, herkes Ece ile Deniz gibi şanslı değil. Erkeklere de güven olmuyor günümüzde bu vakit. O yüzden ne yapıyorsan kendin için yapacaksın, kendine yapacaksın. Oku da benim gibi olma.
Aşk olsun Fikriye. Niye öyle diyorsun? Bizim neyimiz eksik?
Araba, misal. Sen de al bakalım yarın Ece'nin altındaki gibi bir araba.
Alırım tabii. Ne olacak? Alırım.
Alırmış.
Alırım tabii. Yani Allah büyük. Çalışırım. Sabaha kadar çalışırım. Her işte çalışırım. Gömleğimi satar, istediğiniz her şeyi alırım. Mobilyam olur, arabam olur, ne olursa. Yeter ki siz mutlu olun, yüzünüz gülsün.
Zenginlik gönülde olunca bonkör olmak kolay tabii.
Ne demek şimdi bu?
Gönlü zengin demek, fakirin züğürt tesellisi demek diyorum.
Hiç rahatını bozma kızım. Şimdi derin uyuyor. Sabahleyin bize kahvaltıya gelince görürsün Ozan'ı.
Tamam baba. İyi geceler.
İyi geceler kızım.
Ceylan'ım.
Allah canını almasın. Ne öyle geliyorsun kedi gibi sessiz sessiz, aklım çıktı.
Neye dalmıştın ki sen?
Hiç. Şu denizde olup da bende olmayan ne, onu düşünüyordum.
Denizde olup da sende olmayan ne var bilmiyorum ama... sende olup da denizde olmayan çok şey sayabilirim Fikriye. Boy, poz, endam, insanın içini işleyen bakışların, gül goncasını kıskandıran dudakların,
Başka?
o ipeksi tenin, kokun, cilven, nazın, şakaların. Fikriye, on beşlik delikanlı gibi içim yanıyor sana bakınca.
Madem onda olmayan her şey bende var. Ben böyle yaşamak istemiyorum Turgut. O bana imrensin.
İmrenecek.
Ne istersen olacak. Ama biraz sabır be gülüm. Ne olur birazcık sabret.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.